Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Başlıktan da okuduğunuz üzere kanalım, YouTube kanalım birinci yılına girdi arkadaşlar. YouTube kanalımız bir yaşına girmiş bulunmakta. Evet.
Başla. Düğme.
Tabii ki de bu sizlerin sayenizde oldu arkadaşlar. Ya. Şimdi şöyle olay oldu. Abone olan yani şöyle abonemize bakalım bu arada.
Aç SGR ekran. Ünite. Navigasyon.
Burada şu an arkadan müzik var.
Ana ekranı. Ana ekran.
Güzel bir müzik.
Yandex.
Evet.
Video indir. Ana ekran.
Şöyle YouTube'a.
Google. 5 bildirim.
YouTube'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Yayınla. Vali Bey. Sayfa ayırıcı dışında. Kapat. Kanal. YouTube. Yukarı. Düğme.
Gördüğünüz gibi şu an görenler
Liste. Teknoloji zamanı. Teknoloji zamanı. 133 abone. 1. Düğme.
görüyor.
38 saniye. Drama. Videolar. Ana sayfa. Düğme.
133 aboneye sahip bir kanal arkadaşlar. Artık bizim kanal Teknoloji Zamanı kanalımız.
Videolar. Düğme. Videolar. Seçili. Sıralama ölçüsü.
Gördüğünüz gibi birçok videomuz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın sayısızca video var burada. Sayısı tabii ki 200'lerde falan video var.
Yazar Panda PT. Oğuzhan Aktaş. Sonbahar. Yetişim.
Bakın şarkılar olsun, oyun videoları olsun, blog videoları olsun, teknoloji videoları olsun.
Yayınlar. İşlenmedi. İşlenmedi. Google. Arayüzü Android tabletlerde öğrenme yeni yılınız kutlu olsun.
Ağırlıkla tabii ki de teknoloji videoları bulunmakta burada bakın. Bakın burada birçok video bulunmakta. Bakın ilk videomuzu açıyoruz. Gidelim ilk videoya. Gördüğünüz gibi beyaz gidiyoruz ve geldik. Geldik.
Akıllı ses incelemesi 14 dakika 40 saniye. Kanala git. Teknoloji zamanı 132 görüntüleme 11 ay önce. Videoyu oynat. Düğme. Listede.
İlk videomuz 11 ay önce çekildi. <clears throat> Tabii de Temmuz'un 9'unda videolarımızı atmaya başlamıştık arkadaşlar 2021 yılında. Ve Temmuz'un 9'unda da bu Temmuz'un 9'unda da arkadaşlar artık ilk videomda bir yıl önce atıldı diye burada gözükecek. Şu an 11 ay diyor.
Akıllı ses inceleme.
Açalım videoyu.
Video oynatıcı. Kontrollerin gösterimi.
Evet, şu an video açılıyor arkadaşlar. Her şeyi duraklattım, bakalım.
İsmaş. Akıllı ses inceleme. Açıklama. İstanbul. Düğme. Akıllı ses incelemesi 132 görüntüleme.
İlk videomuz 132 kez görüntülenmiş.
Yer 7 kişi biri bu videoyu beğen.
Ve 7 like almış. Çok güzel. Açıklamasına bakalım.
Video oynatıp bugün sizlerle akıllı sesi inceledik. Akıllı ses bir konuşma motoru bu sesleri benim için kötüdür. Akıllı sesi indirme linkini maalesef veremiyoruz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Daha güzel videolarla karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın. Listede.
Bence güzel yani sesi.
Düğme. Teknoloji zamanı. Düğme. Yorumlar. 5.
Ben niye böyle bir şey demişim?
Yorum ekleyin 3 nokta. TRT 1 kardeş canlı yayın. Madde işareti. 8 ay önce. Bu video çok güzel olmuş. 2 beğeni. 1 yanıt. Teoman. Madde işareti. Ali Yakin. Madde işareti. 8 ay önce. Teoman. Madde işareti. 10 ay önce. Adım ne? 2 beğeni. 1 yanıt.
Evet.
Teoman. Düğme. Teknoloji.
Ali, Ali, Kaldı kaldı.
Gördüğünüz gibi video yorumda almış.
Oynatıcı, kontrol, akıllı ses, açıklamayı genişlet, düğme.
Bakın ne zaman yayınlanmış. Şimdi sen yalan söylüyorsun falan da diyebilirsiniz yani. <clears throat> Açıklamasını genişlettik ve 9 Temmuz 2021 yazıyor gördüğünüz gibi burada.
Bugün sizler, 9 Temmuz 2021.
Yani video 9 Temmuz 2021'de yayınlandı ve diyelim.
Düğme, teknoloji, düğme, yorumlar.
Bakın.
Video, yorum yap, yorum ekleyin 3 nokta, TRT Dream Kardeş canlı yayın, Teoman, madde işaret, Teoman. Liste.
Bekleyin ya.
Yorum ek, TRT Dream Kardeş canlı yayın. Teknoloji zamanı
Bakın.
Ya teknoloji zamanı, madde işareti, 8 ay önce, teşekkür ederim, 0 beğeni. Teknoloji zamanı.
Bakın burada ne zaman katıldı diyor bakın.
Teknoloji zamanı, etiketsiz, kanala git, düğme, teknoloji zamanı. Bir yıl önce katıldı, 133 abone.
Bakın bir yıl önce katıldı, 133 abone yazıyor. Yani kanalımız bir yıllık arkadaşlar. 15 Haziran 2021 tarihinde açtığım Teknoloji Zamanı YouTube kanalım artık bir yıllık bir kanal oldu arkadaşlar.
Bir yıl önce katıldı, 133 abone.
Ve burada yazdığı gibi gördüğünüz gibi ekranlarınızda da 133 abonemiz oldu arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum. İnşallah ikinci yılımızda sonsuz bir şekilde geçiririz arkadaşlar.
Bannerlar Ara, pencere.
İkinci yılımızı da
Pencere, reklam, reklam. Site, reklam.
güzel bir şekilde geçiririz arkadaşlar.
Başla, düğme. Liste.
Şimdi kanalda şöyle tür şeyler oldu. Bildiğiniz gibi bana küfür edildi arkadaşlar. İlk küfür edildiği videolar. Onları göstereyim de şimdi onlar bayağı videoda, şimdi bunlar kadar video bayağı uzar. O yüzden kısa bir teşekkür videosu çekiyorum burada. <clears throat> Evet, yani şey oldu böyle, küfür edildi arkadaşlar. Abonelikten çıkıldı. Hani abonelikten çıkmak bir şey değil de yani niye küfür ediyorsunuz yani arkadaşlar? Bakın bu videonun altına artık küfür gelirse ben artık yani YouTube'a şikayet ediyorum, ancak YouTube kaldırıyor yani, hiç böyle bir şey de yaptığı yok YouTube'un da. Sadece yorumu kaldırıyor yani, böyle ceza verse yani mahkemeye taşımayız tabii ki de, o kadar değil de. Ya bir şeyler yaparım yani. YouTube'a zaten şikayet ediyorum arkadaşlar ben o küfürlü yorumlarınızı. Fark etmiyorsunuz ama siz, ben YouTube'a şikayet ediyorum abi onların hepsini. Küfür ettiğiniz yorumlara bana bir geliyor. Ben onları görüyorum. YouTube'a sansürsüz içerik diye bildiriyorum yorumu. Yorum tak gidiyor. Ve tabii ki de size de kötü bir yararı oluyor arkadaşlar. Eğer video falan çekiyorsanız ya da video çekmiyorsanız kötü bir zarar olur tabii ki de. Hep böyle devam edersiniz.
O yüzden kesinlikle küfür etmeyin arkadaşlar. Bunu söylüyorum her zaman olduğu gibi. Kesinlikle küfür etmeyin. Küfür zaten çok kötü bir şeydir. Küfüre bence hiç alışmayın arkadaşlar. Ya şimdi bakın. Hani ben şikayet etmesem bile zaten bir gün küfür ettiğiniz ortaya çıkar zaten birisine. Çünkü polisler yorumlara falan, yani bütün yorumlara bak ya, sosyal medyalarda çok gezerler arkadaşlar. Yani kimse küfür eder mi, kimse kötü bir şey yazıyor mu yazmıyor mu diye onlara bakıyorlar arkadaşlar. Eğer sizin yorumunuzu bakın şimdi. Ya diyeceksiniz ya aslında ben sizin karşınızda olsam bana küfür edemezsiniz aslında, değil mi? Etmezsiniz ama. Ama o klavyenin başında küfür etmek çok kolaydır arkadaşlar. Adama bir mal yazarsınız, affedersiniz. Ne olacak ya Allah Allah, ben mal yazdım, bu bana en fazla ne yapabilir diyeceksiniz. Ama ben karşınızda olsam bana öyle bir şey diyemezsiniz arkadaşlar. Ama YouTube'da da eğer o yorumunuzu birisi fark ederse, bir polis fark ederse bir şekilde IP numaranızdan, yani IP'nizi buluyor polisler ve oradan sizin evinizin adresini bulup gelip sizi götürüyorlar. Hapse girme bile ihtimaliniz var yani. O yüzden etmeyin bence. Sıkıntı küfür. İstersen ben de edebilirim yani şikayet. Sıkıntı yok yani. İki dakikada gidip gelirim karakola. Yani öyle bir şey uğraşmam da öyle. Ya siz yapmayın gene de, dediğim gibi yakalanırsanız sorun olur. Ben zaten YouTube'a şikayet ediyorum arkadaşlar. Yorum küfür edenleri siz küfür etmeyin. YouTube'a da şikayet olmayın. Sıkıntı da çıkmasın. Evet. Bu arada tablette oynuyorum ki ekran kapanmasın. Aslında kapansa bile bir şey olmaz da. Olsun. <clears throat> Yani dediğim gibi küfür etmeyin. Evet, ben dönüyorum yeniden. Abonelikten çıkan oldu. Küfür eden oldu. Dislike atan oldu. Like atan oldu videolara. Videoları paylaşan oldu. Paylaşmayan oldu. Olan da oldu işte arkadaşlar. Bayağı bir şey oldu. Ama ben pes etmedim. Kim bana ne kadar küfür ederse etsin. Yani küfür edenler bana Allah'ından bulsun yani arkadaşlar. Allah onlara inşallah. Evet yani kısaca bu şekilde arkadaşlar, kanalımız bu şekilde buralara kadar geldi bir yıla. İnşallah kanalımız 5-6 yıllık olur. Ne 5-6 yılı? 10 yıllık olur arkadaşlar. Ben size çekebildiğim kadar içerik çekeceğim arkadaşlar. Eğer Google hesabıma artık yani bir şey olursa kanal gitmez de yani hesabıma giriş yapamazsam bir şey falan olursa kanalımız Allah korusun çalınırsa biteriz. Bitmez de ben kurtarırım bir şekilde de zor olur. Neyse.
Evet, size çok teşekkür ediyorum bu arada tekrardan 133 abone getirdiğiniz için bizi bir yılda beni.
Liste. Başla. Düğme.
Evet yani.
Liste.
Teşekkür videom bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi 200 abone yapın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Başla. Düğme.
Bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.